Karan? Tanrım, her yerde seni arıyordum Karan. Bütün evi dolaştım resmen. Buradaymışsın. Bir şeyler var.
Madem istiyorsun, sana gerçeği söyleyeceğim. Hayatımda özel biri var. Dünyadaki her şeyden daha önemli biri. Ve aramızda bir şeyler var. Aslında bazı sınırları aştık. Birlikte banyodaydık.
Ne?
Seni onunla tanıştırayım. Sevgilim. Çık hadi. Gelsene, sadece Sofya'ymış. Eski kız arkadaşım. Sanırım utandı. <laughs> Utangaç bir kız. Gidip getireyim. Geliyorum.
Ona ne söyledin sen? Neden?
Hadi gidelim.
Saçmalama.
Kritika? Ne oldu? Bir şey mi lazım?
Aslında Preeta'yı arıyordum. Onunla konuşmam gerek. Ama madem sen buradasın, bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
Şirişti, içimden bir ses Rişap abimin birinden hoşlandığını söylüyor. Hey!
Ona bakınca kaybolup gidiyor. O kıza karşı bir şeyler hissettiği belli. Bay Rişap kalbinde bir şeyler saklıyor. Anlamak hiç zor değil.
Doğru söylüyorsun Şirişti. Biliyor musun? Rişap abimin sürekli gözünü bile ayırmadan bir kıza baktığını fark ettim. Kime baktığını sorduğum zaman da beni geçiştirdi.
Hey!
E Şirişti, bu aileden biri neler olduğunu öğrenirse neler olacağını...
Tabii ki bütün işler karışacak. Yani bu aileden hiç kimse Bay Rişap'ın ablama vurulacağını tahmin edemezdi.
Ne? Preeta mı?
Evet, ablamdan bahsediyorum.
Hayır hayır Şirişti, <laughs> yanlış düşünüyorsun.
Hayır Kritika, sen yanlış düşünüyorsun.
Onu bir kıza bakarken gördüm.
Evet, ben de bizzat görmüştüm, doğru.
Ha, bu nasıl mümkün olabilir? Bekle. Rişap abimle Sofya'nın arasında bir şeyler olduğunu sana kanıtlayacağım. Göreceksin. Bana biraz zaman ver.
Tamam. Ben de Bay Rişap'ın ablama karşı bir şeyler hissettiğini sana kanıtlayacağım Kritika, göreceksin. Bana biraz zaman ver, tamam mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Bakalım hangimiz haklıymış.
Bakalım hangimiz haklıymış. Hadi gidelim.
Sofya, Karan yalan söylüyor sana. Yalancı, inan bana öyle bir şey olmadı.
Sofya, Bu Preeta. Preeta, bu Sofya. Sofya, o benim aşkım. Kalbim Preeta için atıyor. Ben onunla nefes alıyorum. Onu çok seviyorum. Biliyor musun? Hayatımda evlenmek istediğim ilk kız o oldu.
Ne? Sofya, bu doğru değil. Sana yalan söylüyor. Öyle şeyler olmadı hiç. Ben buradaki banyoya peçete almaya gelmiştim. Çünkü kardeşim Srishti'ye yardım ediyordum. Onun için geldim. İçeri girince kapı sıkıştı, açamadım. Çok çabaladım ama açmayı başaramadım. Sıkışıp kaldım. Olanlar buydu. Onunla bir alakam yok.
Tamam lütfen. Saçmalama artık. Gözlerimle gördüm. Ben odaya girdiğim sırada gidip banyoya saklandın. Ha, şimdi hatırladım. O gün Karan'ın arabasındaydın değil mi?
Böyle bir erkek arkadaşım olamaz zaten. Çünkü bu adam az önce beni arabasıyla ezmeye çalıştı.
Tanımıyorum demiştin. O zaman anlamalıydım. Anlayamadığım için kendime kızıyorum.
Hayır.
Kesinlikle. Çok haklısın Sofya. Bak, Sofya ne kadar akıllı. Ama korkma sakın. Sana zarar vermez. Hadi söyle. Söyle ona. Bizim sevgili olduğumuzu. Aşk yaşıyoruz de. Biz ömür boyu beraberiz. Bak Sofya, onun kalbini nasıl kırayım? Sonuçta aynı kalbi paylaşıyoruz. O benim en çılgın hayranım.
Ne? Sofya, düpedüz yalan söylüyor şu an. Hayranı falan değilim ve asla da olmam. Böyle bir şey yok ve olması mümkün de değil Sofya. Lütfen bana inan, ben sana doğruyu söylüyorum.
Yalancı. Söylesene, beni sevmiyorsan neden o gün sırılsıklam olmak için yanımdaydın?
Şemsiye mi? Çünkü o şemsiye bana aitti ve sen onu benden çaldın. Kendini zorla şemsiyemin altına sokmaya kalktın.
Ne diyorsun? Benim olduğunu unutmuşsun. Sen yanıma geldin. <laughs> Bunu hatırlamıyor musun? Üstelik sırılsıklam olmuştuk.
Sen ne büyük bir yalancı çıktın böyle. O benim şemsiyemdi, sen zorla girmiştin. Savaşırken sırılsıklam olduk.
Dur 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 dur. Bir dakika. Birlikte sırılsıklam mı oldunuz?
Tabii ki. Hatta bir de dans etmiştik. Söyle hadi. Söylemiyor. Utandı. Utangaç kapalı bir kutu gibisin. Ayrıca Sofya, ne önemi var ki?
Benim için önemli. Biz seninle hiç yağmurda sırılsıklam olmadık.
Böyle bir şey olmadı. O şemsiyeyi paylaşıyorduk. Yağmur o kadar şiddetli yağıyordu ki istemeden ıslanmış olduk. Bak Sofya, götür onu. İstediğiniz kadar ıslanın. Hiç sorun değil.
Mümkün değil. Artık onunla birliktesin. Karan da kabul etti. <laughs> Ben ona göre değilmişim. Ben geçiciyim. Ama sen kalıcı hayranısın. Bak, bundan önce de Malişka ile beraberdi. Onu bir şekilde idare ettim. Şimdi sen çıktın. Buna daha fazla katlanamam. Gidiyorum.
Hayır Sofya gitme. Bak bizim aramızda hiçbir şey yok. Lütfen inan bana Sofya, gitme, dur.
Görüşürüz. Dikkat et.
Sen aklını mı kaçırdın Karan? Neden öyle şeyler söyledin? Senin gibi iğrenç bir adamla hiçbir bağım olmadı ve hiçbir zamanda olmayacak Karan. Anladın mı?
Ondan kurtulmak için yaptım. Anlamaya çalış. Eğer bunları söylemeseydim peşimi bırakmazdı. Ayrıca bana bu fikri veren kişi Srishti'ydi.
Ne? Srishti mi verdi?
Tabii ki seni dahil etmemişti. Sen dahil değildin. Ama bana aşırı sahiplenici birinden nasıl kurtulacağımı anlattı. Tesadüfen seni buldum. Ve Sofya'dan kurtuldum. Senin sayende deli kız.
Srishti senin ne kadar aşağılık bir adam olduğunu bilmiyor henüz. Yoksa sana böyle aptalca fikirler vermezdi inan.
Bak ne diyeceğim. O kadar kötü değilim. Ama Sofya benden yararlanıyordu. Evlenmeye zorluyordu. Evlenmek istiyordu. O beni zorluyorsa bunda benim suçum ne? Ona hiçbir zaman umut da vermedim. Sana bir tavsiye. Asla bir çocuğun peşinden koşma. Ona kilitlenme lütfen.
Doğru. Kötü biri değilsin. Daha ilerisi. İğrenç bir insansın.
Ama ben ne dedim ki şimdi? Bu gerçekten deli.
Bak göreceksin Sofya.
Sen onu bırak da Sofya nerede?
İşte geliyor. Hadi ona soralım.
Ha!
Sofya'ya sorup gerçeği öğreniriz.
Evet evet hadi gidelim hadi.
Hadi gel. Aa, Sofya bekle dur.
Sofya dur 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 bekle.
E, e, Sofya bekle.
Ee,
E, Sofya e, sana bir şey soracağız. E, biz bir iddiaya giriştik de senin yardımına ihtiyacım var kazanmam için. Ve e, sana soracağım. Rişap abimle aranızda bir şeyler var mı? Söylesene.
Bu ne saçmalık? Öyle bir şey yok. Benim için her şeyin anlamı Karan'da gizliydi. O da artık sona erdi. Kalbim paramparça. Çünkü Karan Preeta'ya aşıkmış meğer.
Ha?
ne?
Ne?
Birbirlerine aşıklarmış. Hatta Karan onunla evlenmek istediğini söyledi. Benim için her şey bitti.
Hayır hayır bu mümkün değil. Aa, Sofya bir yanlış anlaşılma olmalı.
Onları suç üstünde yakaladım ben. Odada beraber vakit geçiriyorlardı. Ben odaya girince de Preeta banyoya saklandı. Karan bana utandığını ve aşık olduklarını söyledi. Ve bitmedi. Banyoda o da varmış. Karan tam bir sahtekarmış.
Ben hemen dönerim. Sherlin?
<laughs>
Ablam bana Rişap'la tanıştığını söyledi. Nasıl geçti?
Evet, Rişap'la tanıştım.
Sonra?
Sonra mı?
Yani oğlum hoşuna gitti mi diye soruyorum. Yoksa hoşuna gitmedi mi? Bak canım, yani insanlar genellikle daha ilk görüşte ön yargı yüzünden yanlış düşüncelere kapılabilir. Benim oğlum Rişap resmen bir işkolik. Ne zaman biriyle muhabbet etse konuştuğu tek şey iştir kızım. Ama seninle görüşüp seni iyice tanıdıktan sonra içindeki her şeyi sana döker. Sen hiç merak etme. Senin yanında rahat hissedince onun varlığı sana çok büyük mutluluk verir. Göreceksin, dediğim gibi olacak. Bütün önyargıların kaybolacak.
Teyze, açıkçası Rişap biraz tuhaf birisi.
Tuhaf mı?
Ama aynı zamanda ilginç.
<laughs>
Ben açık insanlardan çok gizemli insanları seviyorum. Etrafında belirli bir gizem ve tuhaflık olanlar. Buna bayılıyorum.
Bu demek oluyor ki oğlum Rişap'tan hoşlandın.
Hemen heyecanlanmayın. Evet, Rişap'la tanıştım ve güzelce sohbet ettik.
Ha?
Ama karışıklık oldu. Evlilik teklifi için buluşacağımızı bilmiyordu.
Oo.
Yani benden hoşlanıp hoşlanmadığını bilmiyorum.
Sen onu hiç kafana takma. Şu anda tek bilmek istediğim senin... Aha, ben Rişap'ı nasıl ikna edeceğimi biliyorum. Sen hiç merak etme.
Neredeydin Preeta?
Ne? Ah, ben şey, ben a, yukarıda...
Ne zamandır seni arıyorum ben.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, annem bana Karan'ın odasına gittiğini söylemişti. Ben de oraya gittim ama sen yoktun, bulamadım. Ee, seni neden aradığımı unuttum birden. Ee, uzun zamandır seni arıyorum da.
Aslında a, ben... Um,
Neredeydin Karan? Sana çabuk ol demiştim. Tüm medya seni bekliyordu. Şimdi de gittiler.
ah,
Preeta'ya sor. O anlatır. Nerede olduğumu söyler.
ben mi?
Preeta?
Efendim?
Bir dakika gelir misin?
A, Raki teyze beni çağırıyor da. A, gitsem iyi olur. Özür dilerim.
Hayırlı olsun, sana mutluluklar diliyorum.
Size de aynını diliyorum teyze ama bu niçin?
Sabırsızlıkla beklediğim o gün sonunda geldi Preeta. Artık gözüm açık gitmeyecek.
Ah, hala hiçbir şey anlamadım teyze.
Çok yakında bu ailede ve bu evde bir düğün olacak Preeta. Sherlin oğlum Rişap'tan hoşlanmış. Hatta Rişap bayağı gizemli biri diyordu.
İnanamıyorum Raki teyze, bu harika bir haber. Gerçekten çok sevindim.
Bu güzel haberi ilk olarak seninle paylaşmak istedim çünkü senin payın çok büyük kızım. Sonuçta Rişap'ı evlenmeye sen ikna ettin. Hepsi senin sayende. Hı?
<laughs>
Şoke oldum resmen. Boğazım kurudu.
Aynen Srishti. Ben de duyunca şaşırdım. Bu imkansız.
Hı.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu iyi bir haber. Yani düşünsene. Karan abim ve Preeta. Birlikte çok tatlılar değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Yani birbirleri için yaratılmışlar. Bence de yakışıyorlar. Ablam benim kahramanımdır. Karan da bir süper kahraman. <laughs> Ablam. Kritika. Ablama hesap sormak istiyorum. Benden habersiz nasıl böyle bir şey yapar?
Şimdi Rişap'a gideceğim ve ona Sherlin'den hoşlanıp hoşlanmadığını soracağım. Biliyorsun Rişap'ın da Sherlin'den hoşlanması gerekiyor. Hı? Ben gidip bir konuşayım. Bana şans dile.
Raki teyze, umarım Tanrı kalbinle istediğin ne varsa gerçekleştirir. Sana bir sürü şans diliyorum. Göreceksin, Rişap da Sherlin'e evet diyecek.
Preeta, sen o kadar tatlı bir kızsın ki ayrıca çok da iyisin. Evleneceğin kişiyi de çok mutlu edeceğinden eminim kızım. Gelin gideceğin aile çok şanslı olmalı.
Sen şimdi beni düşünmeyi bırak teyze. Git hadi. Git ve Rişap'la konuş. Hadi.
Tanrı seni korusun.
Abla, abla, abla. Seninle konuşmam gerekiyor. Benimle gel.
Ne oldu?
Srishti, ne yapıyorsun? Servis odasına git ve işleri kontrol et.
Tabii ki.
Aptal kız.
Hemen geliyorum.
Devi! Aman tanrım! <laughs> Ay inanamıyorum. Geldiğine çok sevindim. Hala inanamıyorum. Eğer bugün buraya gelmeseydin seninle bir daha konuşmazdım.
Tabii ki geleceğim. Bugün nişanım var. Gelmesem olmazdı.
Bakıyorum da bayağı değişmişsin. Neredeyse beş yıldır görüşmüyoruz. Farkında mısın? Üniversiteden sonra doktor olacağım diye tutturdun ve beni unuttun.
Ne yapayım işte? Sen de biliyorsun. Doktor olmak kolay bir iş değil. Beni boş ver. Şu haline baksana. Resmen prensesler gibi görünüyorsun. Okuldayken birlikte hep Güzel ve Canavar filmini izliyorduk, hatırlıyor musun Kritika? Prenses canavar tarafından esir alınıyordu.
Sence unutmam mümkün mü? Sevgili arkadaşımı ve favori filmimizi nasıl unutabilirim? Hazır bu filmden bahsetmişken senin hayatında...
Parlak zırhlı bir şövalye bulup bulmadığını mı merak ediyorsun Kritika?
Aynen.
Hayır, henüz bulamadım.
Ama bu kadar zamanda kesinlikle bir şey buldum.
Neymiş?
Kendime güven. Her şeyden önce hiçbir canavarın bana yaklaşmasına izin vermem. Eğer yaklaşırsa da beyaz atlı bir prensin gelip beni kurtarmasını beklemem. O canavarla kendim savaşırım.
Bu durumda kendi hikayenin kahramanı olursun. Bu harika değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Hadi gidelim.
Şirişti, Preeta nerede?
Aa, ablam şurada.
Teşekkür ederim. Preeta, misafirler yüzünden çok ayakta kaldım. Ayaklarım ağrıyor, dayanamıyorum.
Lütfen oturun, oturun da ayaklarınıza biraz masaj yapayım ben. Çok iyi hissedeceksiniz, gelin.
Tamam canım. Ah.
Bu Preeta ne yapıyor acaba?
Aa.
Sonra konuşuruz.
Aa, benim fizyoterapistim Preeta. Otursana.
Babaanne uzun süredir ayaktaydı. Ayakları ağrıyormuş. Birazdan daha iyi hissedecek ama.
Burada ne yapıyorsun böyle? Sıradaki kurbanın Preeta mı yoksa?
Delirdin mi Sameer? Sence o deli kızla harcayacak vaktim var mı benim? Ben babaannemin yanındakine bakıyorum. Çok çekici.
Preeta'ya baktığını sanmıştım.
Saçmalama Sameer. Neyse. Dinle. Bir haberim var.
Ne oldu?
Sofya benim hayatımdan çıktı.
Sen ciddi misin? Rişap abimin fikri işe yaramış.
Hayır, beni kurtaran Preeta delisi.
A- ama bu, bu nasıl oldu?
Sonra anlatırım.
A- ama ama bir dur.
Geliyorum. Hadi.
Anne, işle ilgili konuşuyordum. Ne oldu ki? Önemliydi.
Seninle şu an konuşmak istediğim şey bitmek bilmeyen işlerin değil, iki kalbi ilgilendiren bir konu. Seni sonsuza dek etkileyebilecek bir şey. Evlenmeyi kabul ederek beni ne kadar mutlu ettiğini tahmin edemezsin oğlum. Seni böyle evlenirken görmek beni dünyanın en mutlu insanı yaptı ve bütün bunlar Preeta sayesinde. Haklı mıyım?
Doğru. Bana hiç çekici gelmeyen bir şeye beni ikna edecek doğru kişiyi seçtin. Aslında bana evliliğin ne olduğunu ve doğru bir eşe sahip olmanın aslında ne kadar önemli olduğunu anlattı. Ben de biraz yumuşadım.
Yani dediklerimi onaylıyorsun. Söylediğim şeylerde haklı mıydım?
Kesinlikle.
<laughs> O zaman şimdi şurada babaannenin yanındaki kıza bir bak. Seninle hayatını paylaşması için onu seçti oğlum. Şimdi ona bak ve ondan hoşlanıp hoşlanmadığını söyle. Hı?
Ee, seçimimi beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Ha?
Bence iyi bir seçim değil. Çok iyi bir seçim. Teşekkür ederim.
Bu harika. Bir an için sevmezsin sandım. Bu arada ilk görüşmenizde biraz karışıklık olduğunu söyledi bana. Yani eğer herhangi bir karışıklık olursa hiç çekinmeden bana söyle, olur mu oğlum? Çünkü şu anda kendine uygun bir aday arıyorsun. Hı? En ufak bir sorunda bana söyle.
Anne, ben bu kızın aslında benim...
Sorun değil, sorun değil, anlıyorum oğlum. Her şey senin istediğin gibi olacak sonuçta. Her şeyden önce senin mutluluğun önemli. Gerisini boş ver.
Preeta neden annemin onu benim için seçtiğini söylemedi? Artık gidebilir miyim?
Tabii ki.
Babaanne iyi geldi mi?
Ağrım kalmadı. İyi geldi.
Babaanne, neden tedavi için ünlü bir doktora gitmiyorsun?
Hayır olmaz. Ünlüleri sevmiyorum. Sahte şekilde gülümser onlar. Sonra sopalarını gösterirler. Preeta doktora gitmekten kaçındığımı çok iyi bilir.
Evet biliyorum. Babaanne doktordan nefret eder.
Tabii sen hariç. Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle? İyi değil misin sen?
Ah, babaanne çok kötüyüm.
Ne oldu?
Boynum şu anda nasıl ağrıyor anlatamam size. Sanırım tutulmuş abla.
Boynunu incitmiş olabilirsin.
Acı çekiyor, ona git.
Ama babaanne burada elini...
Baksana nasıl acı çekiyor. Çalışmaktan oldu, hadi.
Ee, abla bir oda bulalım da orada bak olur mu?
Geliyorum canım.
Bu Preeta'nın kardeşi Srishti.
Evet, görmüştüm. Çok tatlı bir kız.
Abla.
Yavaş ol, yavaş. Gel hadi.
Ah, ah.
Hadi.
Umarım Preeta da beni sever. Benimle evlenmesi için annemin yaptığı bu teklifi kabul eder mi acaba? Onunla konuşup bu konuyu netleştirmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.